Ha, yok yok yok.
Alıyoruz yayınları.
Anlaşıldı.
Eller yukarı arkadaşlar. Eller yukarı.
Kaldır elleri.
Eller yukarı. İkiniz kaldırın.
Bırak
Sakin ol. Sakin.
Gel bu ikisine gel. Kaldır. Dön arkanı. Dön arkanı.
Uzaklaşın. Afiyet olsun paşam.
Teşekkür ederim.
Yürüyün.
Diyoruz.
Sana diyorum gel buraya.
Tamam tamam.
Allah'ım lütfen soymasınlar artık.
Binin. Direkt araca binin.
Evet.
Lütfen bize zarar vermeyin.
Tamam.
Sana zarar vermeyeceğiz, sakin ol.
Lanet olsun adamım. Rahat durursanız biz de rahat dururuz, anladınız mı?
Polis gidiyor oraya.
Lanet olsun adamım. İhbar edildik galiba.
Önüne sür önce, ben orada ineyim.
Anlaşıldı adamım.
Bak sakın. Bir bak camları açık mı?
Sağlam camları adamım. Lanet olsun adamım.
Tamam ben gidiyorum.
Allah kahretmesin.
Ay. Ay. Yani yaz. <laughs> With Hulusi yazar mısın abi de? Onu unutma ama. Hazır mısın?
Bu.
Okuttum. Ama polis geliyor. Silahı tut, beni öldürmesinler. Silahı tut.
Anlaşıldı adamım.
Ah.
Kazanız mübarek olsun.
Lanet olsun, bir tane araç var orada. Lanet olsun, dikkatli ol.
Hadi yap.
Başladık, lanet olsun adam.
Durumlar nasıl? İyi misiniz?
Size sordum lan, iyi misiniz?
Buraya girişi Ege'lerin oradan yapın.
İyiyiz.
Aferin.
Köprüden gelmeyin.
Anlaşıldı adamım.
Hadi bakalım hızlı ol adamım. Polis yok.
Lanet olsun.
Nerede bunlar? Dur kurusu açayım. Ha bak. Kafasına nişan aldım.
Hoş geldin.
Geldi polise.
Hoş geldin Zafer. Hoş bulduk Zafer.
Banka kartı buldum bir tane.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Hı.
Teşekkür ederim.
28 tane gold var şu an.
Neden böyle bir şey yapıyorsunuz arkadaşlar?
Ne?
Hava açılacak.
Neden mi?
Yarısını açtım, 28 gold var.
Gerçekten bunu öğrenmek istiyor musun?
Evet istiyorum.
Hı.
Gerçekten mi?
Yok gerçekten.
Var mı?
10 sene önce ben buranın sahibiydim.
Var.
Ve hakkım olmadığı halde
Sahibi miydiniz?
Siktir edin.
haksız bir yere buradan kovuldum.
Hallettikten sonra tartışırız bunları.
10 yıldır bunun planını yapıyorum. 10 yıl.
Ama burayı soymak yerine başka bir işte buraya satın almak için para biriktirebilirdiniz.
Göreve verin kendinizi. Odaklanın.
Ama ben ne yapacağım biliyor musun? Sen de aynı anda ateş etmeyeceğim
Söyle kral.
10 yıl boyunca çalışsaydınız belki olurdunuz.
abi. Onlar geri çekilecek. Araçtan inecek, ben öyle ateş edeceğim buradan.
Vakti geldi artık. Büyük vurgun zamanı.
Rehineler.
Büyük vurgun.
Rehineler. Rehinelerle konuşabilir miyim?
Konuş.
Çıkacağım.
Evet. İsminiz nedir acaba iki beyefendi?
Melis teşekkür ederim ikinci ay için. Hoş geldin.
Veci Atmaca.
Neden PD2 müziği?
Ece
Baybars.
Çünkü Bartu istiyor.
Atmaca'yla.
Baybars Lema.
Bay bay. Durumunuz iyi mi? Size herhangi bir zarar verdiler mi?
Hayır ama korkuyorum.
Neden korkuyorsun? Anlatır mısın? Hanginiz dediniz onu?
Ben dedim. Bana bir şey yapmanızdan korkuyorum.
Yapmayacağız. Benim sadece buranın sahibiyle alıp veremediğim var, anladın mı beni?
104 gold var.
Kaç?
Neler diyorsun?
142 Rolex.
Sakin olun arkadaşlar. Sizi alacağız buradan.
10 tane değerli mücevher.
Arkadaşlar bu rehinin güvenliği için ne istiyorsunuz?
Kaç gold vardı?
Söyleyin.
104.
Rehinin de.
4.
Evet, şimdi sizden ne istiyoruz? Bu kelin
Evet.
Aşağı.
karşılığında helikopter istemiyoruz. Ve bu sarışın karşılığında
Anlaşıldı.
Tahsin gel, sana bir şeyler vereceğim, çok ağır bunlar.
da güvenli bir çıkış istiyoruz, anladın mı?
Anlaşıldı. Bir dakika bekleteceğim sizi.
Sadece böyle 10 kiloluk bir şey alabilirim, o kadar.
Duydun mu?
Koydum.
Arkadaşlar bakın, teslim olun. Bizim gizli bir silahımız var.
Ya alamıyorum.
Ve bu gizli silahımızı kullanmamızı istemezsiniz.
Polis karakolunun oradan tünürün direkt olduğu kapıdan gelin.
Evet.
Köprüden falan gelmeyin.
Sensin, sen kendini gösterme, sen gizli.
Bu kadar alabiliyorum. Anam be!
Bize daha haber
Canday! Canday! Nande! Nani?
Ya gizli bir silahımız var arkadaşlar.
Hayır, olamaz. Olamaz. Ben teslim olmak istiyorum.
Bırakayım.
Gideyim.
Can burada, can burada, lanet olsun.
Rolex bırakacağım biraz buraya, alamıyorum hepsini.
Tamam, ben biraz su bırakayım, dur suları bırakayım. Dur alırım ben.
Savaş.
Zafer arkadaydı. Rehineler iyi durumda mısınız?
Herhangi bir medikal desteğe ihtiyacınız var mı arkadaşlar?
20 kilo daha vereceğim sana.
Rehineler neden
Rehineler
Direkt gelin bu arada.
Bekleyin biraz şu kilo alayını halledeyim.
Rehineler konuşabilir mi arkadaşlar?
Rehineler konuşabilir mi?
Rehineler
Konuşabilir tabii ki, ağızları var.
Bir şeye ihtiyacımız yok.
Ver, ne vereceksin? Bir 10 kilo daha alabilirim, 10.
Al şu yerdekileri al.
Rehineler iyi mi?
Tamir çantası var oğlum burada, tamir çantası bu.
Ha tamam, siktir et onu.
Görüyorum şu an.
Tamam.
Üşümüyorsunuz değil mi?
Rehine Bey böyleydi adamım. <clears throat> Lanet olsun.
Yok hayır, üşümüyorum.
Evet, çıkabilir miyiz?
Bir saniye.
Bilmem, çıkabilir misiniz?
Çıkamayız adamım.
Sana soralım Canday, çıkabilir miyiz? O silah ne? O silah ne?
Çıkmıyoruz abi, üstümüzdekileri bırak.
Güzel.
Hayır olmaz. Neden sen buradasın?
Arkadaşlar, bu arada Rehine'yi sol tarafa göndereceksiniz. Bana
Anlaşıldı. Bak ne istediğimizi duydunuz değil mi? Helikopter istemiyoruz.
Evet, merak etme.
Rehinelere herhangi bir şekilde silah doğrultmayın.
Aha, siz doğrultacak mısınız?
Yere doğrultun.
Bıraktım bu arada.
Siz doğrultacaksınız.
Tamam mı?
Alamıyoruz hepsini.
Nasıl?
Siz bize doğrultacak mısınız silah?
Bize ya da rehinelere doğrultmadığınız sürece size silah hiçbir
Çıkıyoruz.
Yapacak bir şey
şekilde doğrultulmayacak.
Anlaşıldı. Hazırız. Çıkabilirler.
Tamam, çıkış yapabilirsiniz.
Rehineler ayağa lütfen. Lanet olsun. İlerleye bakalım.
Çıkış yapıyorlar.
Lanet olsun adamım.
Yine bana doğru.
Ha, bu bitkiyi kim koydu buraya?
Onlar araçtan Sen sıkmaya başlarsın indiğinde.
Birazcık ittirin, çıkabilirsiniz.
Yürüyün adamım.
İttiremiyoruz.
Bak oldu.
Lanet olsun adamım.
Bu tarafa gelir misiniz? Şöyle.
Canday geliyorlar. Oha!
Hey lan sikerim ama adamı. Lanet olsun.
Yoldayız, geliyoruz.
Canday ramlemeye başladı bile.
Okey, direkt gelin, geri direkt gelin.
3 tane polis arabası var.
Az kaldı. Çok hızlı geliyor, dikkatli olun. Yani merdivene gelmemiz biraz zor olabilir.
Sıkıntı yok.
Ben açacağım size koruma ateşi.
Hadi bakalım.
İndiğinde başlıyoruz.
Girdik içeriye.
Tersten girdiniz.
Tersten geldiniz.
Evet. Çok ters hem de.
Buradan polis mi?
Yo, bunu demiştiniz. Geldiler.
Los Santos Polis Departmanı arkadaşlar, teslim olun.
Savaş başlasın.
Ateş alıyoruz.
Yukarı çıkıyorum ben.
Lanet olsun adamım, hadi bakalım.
Direkt yukarı çıkıyorum.
Merdivene doğru koşuyor biri.
Ben de yukarı çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum yukarıya.
Köprüde biri var mı göremiyorum şu an. Köprüde iki kişi vardı ama.
Köprü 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 koru beni köprü.
Sen aşağı in, aşağı in. Ya da burada.
Bir tanesi beyaz doğru senin altında merdivene yakın.
İkimiz de burada kalalım bence. Ha, üçümüz niye buradayız?
Bir tane ekstradan geldi.
Okey, ben çık iniyorum. Hayda. Hey, iki, üç. Burada niye böyle oldu? Rambo'nun yanına gideyim mi ben?
Fark etmez, Rambo'ya sor.
Ateş ediyorlar, beni korumanız lazım.
Bak köprüde köprüde. Gördüm gördüm diğerlerini. Arka tarafından sıkacağım dur.
Şimdi diğerleri nerede? Onu da bir bakalım önce. Sadece şu an köprüdekine şeyimiz. Bir etrafınıza iyi bakın.
Bir tane doğru senin arkasında vardı. Beyaz doğru senin arkasında. Bir tane polis bıraktı onu gitti. En son ne oldu bilmiyorum ben. Köprüden yedim. Binanın çatısında var.
Ha?
Hangi?
Kuzeydoğu, kuzeydoğu.
Ha, üste çıktı bir tane bizim tarafımızdan.
Gördüm. Yeleğimi değiştireceğim.
Buraya cover alamıyorum. Güzel. Ben niye kalkamıyorum şu an? Ha.
O bizden biri mi yoksa? Doğu tarafındaki bizden biri değil değil mi?
Gameplay yapıyorum ben de. Yok, aşağıda var işte.
Tam doğu tarafında var Rambo.
Binadakileri mi diyorsun iki kişi?
Yes yes yes, iki tane.
Değiştiriyorum.
Aynen ben onlardayım. Gözüm onlarda.
Birindi galiba.
Zırh giyiyorum. Gidiyor herhalde, bilmiyorum.
Taşlıyı vurdum. Bayağı mermi tutturdum ben ona.
Çok açıktayım, çok açıktayım.
Kötü durumdayım.
Yardım lazım mı? Nereden sıkıyorlar sana? Kuzeydoğu dediğin yer mi?
Düştü düştü düştü. Düşmedi, tamam pardon. Giyiyorum.
Allah Allah. Sıkabiliyor musunuz oradakileri? Sizin görüyor olmanız lazım şu an onu.
Bayağı vurdum o Rambo'yu zorlayanı.
Okey, ben bir kuzey tarafına bakıyorum.
Burada 3 kişi var Rıza, yardım etmen lazım.
Tamam geliyorum.
Ne tarafta, ne tarafta üç kişi var? Zırh giyeceğim tekrardan.
Burada çok kişi var. Direkt kaçalım arka taraftan. Direkt kaçalım. Var mı burada birileri?
Hangi taraf? Bir dakika, hangi taraf?
Arkada da iki kişi var. Adamlar sıkıyor ya, Nevra ile o Kıbrıs'ta.
Aa.
Oradan kaçabiliriz. Maydanoz içeceğim. Kaçalım arkadan.
Ve buradan birkaç el daha ateş edelim Rıza.
Rambo iyi misin?
Bu şey tarafına. Blue Park tarafına.
Rambo, Rambo. Rambo'dan ses yok.
Bak Rambo'ya.
Bakacağım. Ay, Rambo düşmüş, Rambo düşmüş.
Tamam sen al onu, biz arka tarafa bakacağım ben.
Çatıya çıkmış galiba bir tanesi.
Sen rushlamamasını şey yap,
Çok fena diyorum şu anda.
Okey.
sağla. İkileri indireceğim ben.
Efendim?
Hepsi çıktığı yere çıkmış.
Çıktığımız yerde de aşağınızda da altınızdalar. Altınızdalar hep.
Al Rambo'yu, kaçalım direkt arabadan.
Ya şu an aşağı baksanız görürsünüz.
Sen ne alemdesin?
Aşağı bakarsanız görürsünüz. Bir tane şeyin arkasında.
Ben bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Zırh yiyorum tekrardan.
Onu bir daha çıkınca bekle.
Okey, zırh yiyorum.
Benim son zırhım bu arada, kaçmamız lazım.
Sağlayabilir misin?
Bakıyorum.
Sağlayabileceğim.
Göremiyor musunuz hala?
Rıza ben iniyorum ilk. İniyorum ben.
Ha orada aynen orada.
İki tane daha mermi tutturdum.
Düşmedi mi?
Tan koru beni. Koruyun beni arkadaşlar. Alo.
Alo.
Abi hepsi birbirine benziyor.
Lek yiyorum.
Düştü galiba. Arkanda tam Rıza, biliyorsun değil mi?
Hı hı.
İçeride içeride orada içeride.
Tan durdurucu işim biraz. Bekleyin. Çıkartma onu Tan.
Buradan rushlayacaklar yalnız.
Ben Rambo'yu alıp oraya doğru geliyorum Rıza, okey mi?
Geçeceğim orayı pompalıyla.
Ben iniyorum, çıkarlarsa şey okey tamam mı? Tarıyorsun.
Bekle bekle bekle.
Rıza gel gel klimaya gel. Gel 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 gel. Gel.
Ben misin Rambo?
Sen değil.
İndim. Rıza.
Kapıda vurdular Rıza'yı.
İçeri girdi ta. Sen iyi misin?
Abi iyiyim de pek iyi değilim.
Rıza ta içeride yani imkansız kurtarmamız. İmkansız yani.
Bekle bekle bekle. Mermi. Come on.
Neredesin?
Bacanın arkasında köprünün tam oradayım. İki kişi var kapıda. Biri altta biri yukarıda.
Bir dakika bekle.
Zırh giyiyorum. Zırh giymem gerekiyor. Sen araçta mısın şu anda?
Araç almaya çalışıyorum bir tane.
Bir tanesi hala çatıda ateş ediyor.
Bir dakika. Caddeden.
Ay ikili yiyorum şu an. <laughs> Hiçbir şey yapamam. Ya iki taraflı sıkıyorlar. Son zırhımı giyiyorum tam. Ne yapmamı önerirsin şu an?
Bilmiyorum.
Alt tarafa doğru geldim. Köprüden <laughs> yiyorum şu anda.
Bakalım. Yapacak bir şey yok çünkü şöyle.
Yani inemem şu an.
Bekle.
Oo ben bittim. Yani zıplarsam yaşayamam evet. Tamam oradaki yok. O beni darlıyor.
Sen değil.
Aa, üstteki hala orada. Her tarafım sarılı şu an. Her tarafım sarılı. Tan, duyuyor musun beni? Tan, Tan. Ha, siktir o da mı? Ha. Yok şu anda hiçbir şey yapamam. Oraya geçersem belki. <laughs> Öldünüz mü hepiniz? Alo.
Dikkatli.
Amına koyayım ya.
Bir şahıs daha etkisiz halde.
GG.
Aynı şekilde bizim görüşümüz yok.
Gel şu arkayı kontrol edelim.
GG.
Çatıdaki biziz Canday. O biziz biziz. Daha yeni geçtik.
Ya pek bir şey yapamadılar herhalde oradan.
Şu an kaç tane etkisiz hale getirdik yaralı?
İki yaralı bizim olduğumuz çatıda. Aşağıda güvenli bir yere geçelim. Jackal'ın yandaki şeylere falan. Mahmut ne aldım ben geçiyorum.
Bence bunlar da bütün zırhlarını kullanmıştır ya. Mermi isabet etmediğini düşünmüyorum.
Tebrikler İlter, başarılıydı.
Tebrikler. Savaş.
Heavy'ye laf etmeyin bence.
Zırhınız yoksa üstünlerindeki zırhı alın şimdilik. Bir kişi hala kayıp çünkü farkındaysanız.
Evet.
Her an bir saldırı yiyebiliriz çünkü.
Rambo'yu mu alamamışlar? Yo. Tan'ı almamışlar.
Çal lan onu. Çal.
<laughs>
Ben bulamadım.
Ya optik tam yeri gösteriyor.
Gel ben sana bir tane vereyim, ne olur ne olmaz.
Olur ya, yok hiç yok çünkü bende.
Ah tamam, al bunu. Mahmut sen? Son bir tane daha var bende.
Gerek yok ya.
Tamam.
Efendim beni duyuyor musunuz? İyi misiniz?
EMS gelene kadar yaralarına tampon yapalım.
Oyundan mı düşmüş bakayım.
EMS'e söyleyelim, bölge şu an olabilecek en güvenli halde. Yapabileceğimiz daha fazla
Elektriği gitmiş. Evet.
Beni duyuyor musun? İyi misin?
yaralılara baksın. EMS dersine geçen var mı? Ben geçeyim mi?
Bu da baygın.
Sen geç.
Ben geçiyorum. LSPD'den EMS'e?
Elektriği gitmiş.
Beni duyuyor musun? İyi misin?
Galiba.
Sakin ol.
Şu an bölge güvende.
Benimle kal. Sakin ol.
Şansını sikeyim ya.
Benimle kal.
Ey.
Olumsuz. Bölgenin iki köprü altında
Duyuyor musunuz bizi?
Ona bilgisini versem mi
arkasından daha yaralı vardı.
Sakin ol. Sakin ol.
acaba ya?
EMS'in söylediğine göre.
Yeleğini çıkaracağım.
Duyuyor musun beni, elinde shotgun olan kişi?
Sakin ol.
Anlaşıldı. Siz bu bölgeye gelin, ben kontrol ettireceğim onu.
İyi olacaksın.
Şu an bu bölge güvenli.
Sakin ol.
Rahatla.
Görürler ya, adam oyun şey yazmış.
406 şu an otoyol civarındaki polis kim?
Benimle kal. Tamam, duyuyor musun beni? Benimle kal.
O bölgede bir tane daha yaralı ihbarı gelmiş Yemes'in söylediğine göre. Bir bölgeyi arayabilir misiniz? Aşkın tam nereden geldi?
Bir arabaya, bu arabaya binin bir isterseniz.
GPS'i işaretle bana.
Gel.
Kaç yaralı var burada Zafer?
406, tam konumu öğreneceğim.
Şu an işaretli, tam işaretli.
Tamam.
Nevra, kaç yaralı var burada?
Bulunduğum konuma gelebilir misiniz? Bu
Toplam.
Onlardan 3 yaralı var.
Toplam bize 6 ihbar geldi haberiniz.
Bu soldaki arkadaşın kolunda ve yeleğinde vardı. Yeleğini çıkarttım rahat nefes alabilsin diye.
411.
Mermide yarası var. Diğer iki arkadaş baygın.
Tane ihbar geldiğini söylüyor.
Alibo. Duyuyor musun?
Duyuyorum.
Yaran nerede?
Aa, Halil İbo vurulmuş.
Sakin ol. Sakin ol.
Şu an?
Şu an hayır, herhangi bir şey gelmedi.
GPS'e bir dakika.
Oha.
Tekrar gir bakayım.
Şu an.
Bir şey diyeceğim ben.
Heh, şimdi geldi.
Tamam, bu konumdan dedi EMS, bir kontrol edebilir misiniz?
Tamam.
Tamamdır.
6 tane.
Ya güzeldi de.